Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir oyunla karşınızdayım. Oyunun ismini ekranda görüyorsunuz. Oyun bir hikaye oyunu olması gerekiyor. Oyunu tam bilmiyorum. Şuradan bir tane zaten yer var. Ona basıyorum ve başlıyor. Buradan buna bastım. Ve buradan bir buna normal hikaye olarak bence hiç hiç doğru değil söylediğim şey. Bu hikaye oyunu olamaz. Biliyorum biliyorum. Tamam. Kanka. Bir saniye, ben bunu kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, onu kestim. Devam ediyorum. Ödüllerini liste. Bunu seçiyoruz galiba. Ben ortadakini seçtim. Bir saniye. Evet, yeniden geldim. Hepsi benim arkadaşlar. Şuradan hepsini açtım. O bayağı bir para topladık. Para ne işe yarıyor bilmiyorum. Atla, atla diyelim. Ve içi başladık. Ama geber. Kalk. Al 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 al. Yukarıda da mı var? Arkadaşlar yukarıda da var. Geber. Gebereceksin. Evet. Şimdi geldiler. Aa, geberin. Bir saniye, bir saniye. Hoppa, mükemmel. Geberttim. Haydi haydi haydi. Vıy. Gel. Hayır. Kalk. Boom. Oo, animasyon girdi. Ve boom. Elveda dostum. Divan içine girdi.
Bir ödül mü? Bir yıldız aldık. Bir kart seçiyoruz. Ortadakini seçtim o zaman ben yine. Oo, karakter mi attık? Evet, karakter atmışız. Haydi. Takım arkadaşını koru. Tamam. Şöyle. Böyle. Boom. Geber. Vurdum. Seni de vurdum. Geberdi. Ve siz kaldınız. Uy, yine animasyon. Hop, kafadan. İkisini double kill. Tek vuruşta. Oo, bu sefer yıldızlar bayağı iyi. 3 yıldız aldık. 5 kartın 5'ini de seçiyoruz. Hepsini aynı anda bastım. Şöyle. Aynı anda olmasa da bastım. Tamam. Park yapmak yasak. Ha. Tamam. Bak. Başla. Hop. Bam. Hayır hayır hayır. Şurada da bir tane var. Öl. Öl, tamam tamam, sen de gel. Sen de gel, sen de öldün. Sen de öl, sen de öl, sen de öl. Bu da öldü. O ne? Hop bam. Geber. Hop. Lan gebermedi. Hop bam. Ve boom. Hepsini sıktım. Hop hop hop. Uy, karnından. Kaç yıldız? 2 yıldız ya. Hayır. O zaman kaç oldu? 2. Şunları seçiyorum. Lan. Şunu yükselt diyorum. Evet, yükseldi. Becerini yükselttiğinde savaş seviyeni de yükseltirsin. Yeni bölüm ve görevlerin kilidini açmak için savaş seviyesi gerekiyor. Tamam. Menüye gidelim. Artık beceriler de atıldı. Şuna tersten giriyorum yeniden. Ve şu. Yeni görev. Haydi yeni göreve başlayalım. Taktik van dizilim.
Boom. Boom. Oradan geliyorlar. Sen geber. Sen de lan. Geber. Geberdi. Hop bak oradan geliyorlar sinsiler sizi. Sen kendini sinsi mi zannediyorsun? Hop bu. Yine vurdum. Bu sefer sonuncu adamı direkt kafasından vurdum. Şuradan 5 tane ödül alalım. Şöyle. Şöyle. Ve son olarak şu. Ve yeniden doldur. Beceri bu daha hızlı doldurmamızı sağlıyor galiba. Yeniden doldur. Kuyu. Atlıyorum. Ben sniper'ım. Boom. Sen ciddin. Hocam siz de ciddiniz. Double kill. Hoppam. Lan. Bir adam headshot. Headshot oldu arkadaşlar. Bak headshot. Headshot kafasından. Bir atış hilesi düşman bir kere kafadan. 5 tamam. İkinci ranka gitti. Çettik. Tamam şunları atıyorum. Şunları atıyorum ve son olarak da şunu attım. Burada beceriler geldi galiba. Şu ikisi. 2x ve 3x olan. Hemen. Tabağa vur. Tabak. Görev sırasında sana reaksiyon süresini iyileştirir. Bomba anladım. Özelliklerimiz var. Şu bombanı patlattım. Gelin. Sen gel, sen gel. Hoppam öldü bu. Sen de gel, sen de öldün. Kafasından vuracağım.
Hoppa, headshot. Headshot. Reloading. Ben bu da son adam değilmiş. Tepede. Ve headshot. Bu headshot'ın girişi. Headshot. 160 isabet elde et. Onu yapamamışız. 2 tane ödül. Şu ve şu. Yeni bir karakter astık. Bazuka galiba. Bazuka. Bazuka kullanıyor bu. Yıkım. Sınıfı yıkımmış arkadaşlar. Yani elinde bazuka olduğuna göre tabii yıkım olacak. Oo, bak biliyorum. Sen buraya gel. Yıkım yapalım o zaman arkadaşlar, değil mi? Değil mi? Sınıfını değerlendirelim. Boom. Boom. Yes. 4 veya daha onu yapamadık. Tamam, 2 tane ödül. Bu sefer şu ve şu. 3 tane bomba, el bombası. Ve karşı ateşle koruma. O 7 olmuş. O bunlar atılıyor. Hemen şuradan gidelim. Gidelim. Şu. Orta seviye. Bir saniye, ne diyor? Tavsiye edilen dövüş 510, bizde 505 var. Savaş seviye başla diyelim arkadaşlar. Biz girelim oyuna, hiçbir şey olmaz. Diyor ki tavsiye ettiğimiz bizim %15, senin 505. Yani yüzde değil, 515. Bizde 505 var. Zor diyor bu senin için. Ama hiçbir şey olmaz. Bize zor işlemez. Hop hop bam bam bam. Şuraya bomba atabilirsem. Atamadım. Bum. Hop bam. Bum. Bir canı kaldı. Bum. Süper. Şöyle siperimizi değiştirelim. Hop bam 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 bam. Öldü. Evet, basitti. Makineli tüfeği yok et. Ha, onu patlatabiliyor muyduk? Yani yapmadım. 2 kat. Şunlar.
Altınla atabiliyoruz. Gerek yok. Gerek yok. Şuradan rastgele atış. Sniper'ız. Başla bir. Hoppam. Boom. Vuramadım. Ceber. Hayır, beni öldüre. Görme. Görme. Konuşamıyorum ya. Headshot. Başka nerede var? Bana sıkıyorlar lan. Ta nerede? Sen kimsin oğlum? Bu karnından. Hop. Ne oldu lan ezik? Fark edilmişim. Bu sefer bir bayağı kötü. O zaman birisi ortadakini atıyor. Zan çok iyi. Şimdi boss'a geldik galiba. Cehennem meydanı. O boss. Zor, başla. Hiçbir şey fark etmez. Hop. Bir bomba. Bir tane bomba. Tamam tamam tamam. Tamam. Siperimi değiştirdim. Bomba bomba bomba. Hoppa, bir tane kolu ciddi. Can. Can bastım arkadaşlar. Hop bam bam. Siperimi değiştiremiyor muyum? Sen gel lan buraya. Sen gel. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim. Ölüyor. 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 Öldü. Gövdesi var. Siper siper siper. Lan lan lan. Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Öl. Öl. Kafa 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 kafa. Hayır ya. Yeniden doğamıyor muyum? Tamam, yeniden doğdum. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Anladım ne yapacağımı. Atla atla. Bam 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 bam.
Bam bam bam. Sen gel, sen gel. Sen gittin. Sen de gittin. Siperimi değiştiriyorum. Lan benim canım neden bu kadar az? Lan bas bas. Oo. Geber. Hayır ya, bu da ben sıkınca saldırıyor. Git. Geber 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 geber. Canımı kullandım. Bir saniye. Bir saniye. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şuradan bırak'a mı basıyorum? Bir saniye teyze. Evet arkadaşlar, geldim. Şuradan bırak'a basıyorum ve devam ediyoruz. Siper siper siper. Gel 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 gel. Sana az, sana az. Bu şansı kaçırmamam gerekiyor. Geber. Yüzde haydi. Uy, kafası kaldı. Kafası kaldı. Kafasını da patlattım. Nereye? Aa, bu ciddi. Sen gel lan buraya. Gel, headshot. Ve sen. Hop. Kim kaldı? Ne yapmam gerekiyor? Ben sana sıkacağım. Oh. Bunu da patlattık. Ne oluyor? Animasyon ciddi. Her şeyi buldum mu? Belki. Burada özel bir gönderi olabilir. Element 115. Al Ronaldo. Tamam. İki ödül aldık. Şu iki ödül şunda ve şunda olsun. Evet, çok iyi. Devam edelim. Devam et diyorum. Arkadaşlar ben cidden çok eğlendim. Böyle bir oyun oynadığım için çok mutluyum ve bunun videosunu size seçtiğim için de mutluyum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum bırakın. Bu kadar. Ve video attığımda anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Biliyorsunuz düzenli video atmıyorum. Görüşürüz.